حط المسافة شو؟
Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Ben İlhami Kılıçkaya, sanat tarihçisiyim. Ülkelerinde tamamladılar.
وطبعا في عظام، في عظام بين كم نقص كم
Ha, tabii ki.
واقف على حاله يعني طبيعي هذا ها. تكنولوجي ما في، كل شيء من الحجار. الخشب هي مشان الشرب، مشان شرب المي القاسي كانوا.
Ben Abdülmecit. Yaşındayım 11, 12. Ben Suriye geldi. Türkiye o zaman.
Müzeye daha önce geldin mi Reyyan? Gezdin mi müzeyi hiç?
Evet.
Peki buraya geldin, neler hissediyorsun, neler gördün, beğendin mi?
Daha Türkiye çok güzel. Evet, ben çok seviyorum. Bu şekil hayvanları mesela en son zamanda bir şey çok biliyor.
Benim Fatma, soyadım Selim. Kaç yaşındayım? 15.
Daha önce müzeye geldin mi, gezdin mi hiç?
Ben çok seviyorum Türkçe.